Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Juicy Fruits'e geldik. 10.000 liralık bir kasamız var. Bunu 15.000 yapmaya çalışacağız. En hızlı şekilde bir free spin'e girersek tertemiz olur. Güzel çevirerek çok güzel kazandıran bir oyun. Vallahi kazandıran bir oyun ama free spin'e girmesi işte <clears throat> bizi bir tık zorlayabiliyor. Daha önceden zaten geçen sefer oynamıştık bu oyunu. Orada kazandığımız için tekrardan bakayım bir dedim, şansımız yaver gidiyor mu oyunda? Oyun hala ödüyor mu? Bu şekilde deniyoruz abi oyunları. Bir ödeyen oyuna bir kere daha giriyoruz. Bakıyoruz olmuyor mu? Başka bir oyuna geçiyoruz bu sefer. Bir ödeyen oyuna bir kere daha giriyoruz. Bakıyoruz ödüyor mu? Devam ediyoruz. Aynı şekilde devam. Şimdi bugün bir kere daha geldik. Ödemezse bir daha zaten bir ay falan uğramam ben buraya. Ama şu anlık ödemesi biraz az nedense. Şu oyunun çevirmesini sevdiğim tek yönü, gelen wild'lar abi çok büyük gelebiliyor. Mesela şöyle. Tam derken de geldi ya, çok tatlı oldu. Şu şekilde wild'lar geldiği zaman çok güzel ödemeler yapıyor. Yani bunun için free spin içerisine girmenize gerek yok. Bu şekilde dediğim gibi tatlı tatlı ödemeler yapabiliyor. Bakalım orada başka bir sembol olsaydı sensational bile sayabilirdi ama işte her seferinde yapmıyor. Yani ne yazık ki keşke yapsa. Keşke yapsa, sabah akşam para kazansak da olmuyor işte. Neyse. Bu arada videoya da hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Kesinlikle hepsini dener, oynarız söz. Ama paylaşır mıyım paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Yani mesela sallıyorum bu oyunda bir free spin'e giremezsek çok paylaşacağımı düşünmüyorum. Ama girersek yani farzı misal olarak paylaşırız, onda problem yok. Yani dümdüz oyunlar olmadığı sürece benim için kayıp kazanç paylaşmakta hiçbir sorun yok arkadaşlar. Onu unutmayın. Bir free spin çok tatlı olur şu anda. En azından biraz daha ümidimiz artar. Ama giremezsek yapacak bir şey yok. Denemiş oluruz. Onun dışında sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabitlenmiş şekilde duruyor. Oradan mevcut linklere tıklayarak güvenli girişlerinizi yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve Telegram adresim de açıklama kısmında mevcut. Oradan da Telegram kanalımıza katılmak isteyenler tek tık ile Telegram kanalımıza da gelebilir. Buyurun, hepinizi bekliyorum abiler ablalar. Nah. Oh vallahi giremeyeceğiz sandım yanda. Hızlıya çok sokacaktım bir de ya. Güzel, 6 spinle başlıyoruz. Bol bol diamond şimdi. 3 spinde. Nice oğlum. Nice oğlum. En hızlısından şuraya da gelmemiz lazım ama. Orayı unutma. Şuraya gelebilirsek. Hele bir de şuraya çıkarırsan aman diyeyim ha. Oo çok tatlı. Güzel yer. Yediler karpuzlar. Çilekler de olur. Olur olur olur. Burası beyler sensational'a kadar gider. Kayısılar geldi sadece ama olsun. Olsun tabii ki olsun oğlum. 2000 lira 2000 liradır.
Çilekler, ziller. Oy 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 15.000 liraya ulaştır beni be. Çilekler geldi yine, bol bol çilek var. Ziller de çok iyi. 2500 lira daha. 3 spinimiz var lan. 7. Nice. Nice. Olmadı. 20.000 yap bari. 7 var. 7 var. Nice verdi. 3000 lira. <clears throat> 20.000 liraya ulaştık. İşte istediğim oyunlar böyle oluyor ya. Ben böyle oyunlar istiyorum. Tertemiz katlamalı. Oha. <laughs> Oy. Tertemiz. Çok güzel. Çok güzel abi. Vallahi ellerine sağlık. Ne kadar güzel oldu bak, görüyor musunuz? Free spin'den sonraki ilk spin'de back to back dediğimiz olay geldi. Free spin'e girmedi ama neredeyse free spin kadar para ödedi. Mükemmel. Mükemmel oğlum. Senin canını yerim ben ya. Demek ki bu oyunda şansımızı biraz daha zorlayacağız beyler. Bu anlama geliyor. Şöyle 63'ten bir tane daha çevirelim. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Kasamızı 2,5 katına katlamış olduk. Tertemiz bir video oldu. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol şanslar. Bay bay.